Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir arkadaş e, Galaxy Note beş Floyd ROM için bir soru sormuş. Şöyle sorusunu açalım. Evet. Gökhan Bey Wi-Fi ile ilgili bir problem olduğunu yazmış. Şu an Wi-Fi bağlantısındayım. Hemen bir hız testi yapayım. Download hızım yüz megabit. Evet. Upload hızım da beş gibi bir şey çıkması lazım. Burada ekranın sağ üst tarafında da e, bu Floyd ROM'da hız ölçer var. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Hatta şimdi testi tekrarlayacağım. Üst taraftan da hızımı görüntüleyebilirsiniz. on iki nokta doksan dört megabit'e kadar çıktı. Başka bir hız testi uygulaması var mı? Hemen bakayım. Hatta bir tane de Chrome üzerinden deneyeyim. Bakalım Chrome tarayıcı üzerinden ne çıkacak hızımız. Tabii arkada otuz beş tane sekme açık bu arada. Hem de e, bu normalde masaüstü sürümü için yapılmış bir hız testi. Şimdi hemen Play Store'dan da indireyim Okla'nın uygulamasını. Buradan da deneyelim.
Bu videoyu da biraz sonra buradan upload edeceğim. Yine Wi-Fi üzerinden. Evet, gördüğünüz gibi tabi mobil uygulamayı yükleyince doğru değerler çıkıyor. Şu an modemden de biraz uzaktayım. Ama gördüğünüz gibi Wi-Fi hızında herhangi bir problem yok arkadaşlar. Başka sormak istediğiniz soru olursa arkadaşlar ilk fırsatta hemen yanıtlamaya çalışırım. Mümkünse video çekip yanıtlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.